Yılın en iyi Türk Halk Müziği kategorisinde yılın en başarılı sanatçı. Alkışlarınızla efendim Oktay Bora Ertuğrul sahneye davet ediyoruz efendim.
Ertuğrul geliyor alkışlar. Hoş geldiniz, merhabalar, buyurun. Hemen ödül.
Ne tarz bir kostüm valla. Tebrikler.
Kurullar uydu herhalde size. Çok özür diliyorum. Stüdyodan geldim. Umut Hanım gibi hazırlanamadım. Ama güzel şeyler hazırladık. Çok güzel sözler söylendi. Çok değerli sunucularla birlikte, çok değerli Evos Angels'ın muhteşem kardeşleriyle birlikte ve katılan herkese çok güzel şarkılarıyla, çok güzel sözleriyle, mesajlarıyla ve çok da güzel şiirleriyle katıldılar. Gerçekten çok kaliteli bir gece oldu. Ben de bu gecede ödül aldığım için çok çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ben de aynı şekilde belki burada geçiştirecek bir söz veya bir anlamı yok ama ben de söylemek istiyorum. Dünyada güzellikler, iyilikler, insanlıklar bitmemiş. Londra'da, Washington'da, Fransa'da, Belçika'da, Avustralya'da, dünyanın her köşesinde Gazze'deki masum, mazlum insanlar için ortaya dökülen büyük kitlelerin insanlığın ölmediğini gösterdiğini gördüğüm için ben de çok mutlu oldum. Ben de ödülümü oradaki yavrularımız için, o bilinç için almış olayım. O mesajı millet olarak veriyoruz zaten ama o yavrularımızın ve evlatlarımızın, insanların yanındayız.
Çok teşekkür ediyoruz ama şarkıyı dinleyeceğiz değil mi?
Çok kıymetliydi. Ödülünüzü ödünç alacağım.
Bir şarkı dinleyeceğiz.
Evet.
Bilmiyorum var mı?
Hazırladık tabii ki.
Evrimcim var mı? Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Alkışlarınızla efendim Oktay Bora Ertuğrul sizlerle birlikte.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu saatten sonra sevmem asla, kimseyi de istemem artık. Her şeyimi kaybettim, ben adam değil miydim? İnan ki bana da yazık. Paramparça olmuşum, her şeyimi yıkmışım. Bir yalancı uğruna ben ömrümü yakmışım.
Paramparça olmuşum, her şeyimi yıkmışım, bir yalancı uğruna ben ömrümü yakmışım. Dağılmışım, yanmışım, çok sevildim sanmışım, harcadım ne varsa gençliğime saymışım. Bu saatten sonra sevmem asla, kimseyi de istemem artık. Her şeyimi kaybettim, ben adam değil miydim? İnan ki bana da yazık. Paramparça olmuşum, her şeyimi yıkmışım, bir yalancı uğruna ben ömrümü yakmışım. Paramparça olmuşum, her şeyimi yıkmışım, bir yalancı uğruna ben ömrümü yakmışım. Dağılmışım, yanmışım, çok sevildim sanmışım, harcadım ne varsa
Rıdvan abi, Rıdvan Bıyık.
gençliğime saymışım. Dağılmışım, yanmışım, çok sevildim sanmışım, harcadım ne varsa gençliğime saymışım.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Estağfurullah, alkışlarla uğurluyoruz.
Çok mersi. Teşekkür ediyoruz. Var olunuz efendim.